Çalış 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 diye.
Ben çalışıyorum zaten derslerime.
O gitti.
Sen ne, neden böyle sürekli bana üst...
O zaman çünkü dağılır. Yani finale bağlanmaz, konu neydi unutulur, o anda oldu falan.
Geleceğim.
Öyle olduğu zaman çünkü gideceğime döndüğünde bir anlamı olur, tamam mı? Hadi.
Tiyatro okuyacağım. Neden tiyatro okuyacağım bir sorar mısın? Mühendis olmak istemiyorum. İstemiyorum mühendis olmak. Buna da karşı çıkamazsınız. Ben tiyatro... Ben... Beni düşünme, bırak beni, bırak beni. Bırak, bırak.
Oğlum zaten ben seni bıraktığım için böyle oldun ya.
Ne ol... Ne oldum ben anneciğim? Ne oldu? Ne oldu?
Hiçbir şeye çalışmıyorsun.
Ben belki, ben belki hiçbir şey olmak istiyorum.
Orada oturuyorsun. Odanda.
Ben bu hayatta hiçbir şey olmak istiyorum. Ben bu hayatta özgür olmak istiyorum. Bulutların üstünde öz...
Ne özgür özgür özgür. Bir de buna takmışsın özgür özgür. Ben senin özgürlüğünü kısıtlıyor muyum?
Özgürlüğümü kısıtlama. <laughs>
Şimdi e, biraz dağıldık çünkü aslında konudan biraz saptınız. Yani bu evet işte kuşak çatışması, ders çalışmam çalışırsın gibi bir şeye döndü.
Aynen özgürlüğe döndü.
Bak ara...
Necla teyzenin oğlu ama neydi biliyor musun? Hangi, kaç şey yapmış mühendislerden? Sen biliyor musun? O da onun nereden?
Ya sen ne Necla teyzenin oğlunun saçını gördün mü saçını? Ne olmuş saçına? Saçı başı dökülmüş adamın ya.
Ne olmuş saçı başı ama çok güzel de işi var.
Ben ya ben eğlenmek istiyorum.
Hayır.
Ben eğlenmek istiyorum. Ben tiyatrocu olacağım.
Mühendis olacaksın.
Ben hayata eğlenmeye geldim. Ben <laughs> Anneciğim artık bir e, karar verelim bu iş için. Çünkü e, seni de üzmek istemiyorum ben. Kendim de üzülmek istemiyorum. Ben tiyatrocu olacağım. Babamla da konuş bunu. Babamla da konuş.
Tamam. Ben şimdi bir deneme. <laughs>
Konservatuvarların tiyatro bölümlerine e, hazırlık kursu olarak başladık. Konyaaltı Belediyesi Tiyatro Akademisi olarak. E, Özlem Gür hocamız, e, Dicle e, Alkan hocamızla birlikte. E, çocuklarımızla bir ön görüşme yaptık geçtiğimiz hafta. Amaçları, hedefleri, bizi niye seçtikleri konusunda, e, devam edip edemeyecekleri konusunda belli günlerimizde, ders saatlerimizi onlara bildirerek onlar da e, belirttiğimiz günde, yani bugün hem de bizim için özel olan yirmi yedi Mart Dünya Tiyatro Günü'nde ilk dersimize başladık. Burada hedefimiz çocuklarımızı devlet konservatuarlarının ya da özel konservatuarların tiyatro oyunculuk bölümlerine en iyi şekilde hazırlayıp donanımlı bir şekilde göndermek.
Bu eğitimler ne kadar devam edecek hocam? Ne kadar sürecek?
Ee, sınavlar bildiğimiz kadarıyla e, üniversite sınavları sonrasında Haziran ayı başında yapılıyordu ama pandemi koşullarından dolayı biraz daha ileriye alınabilir belki. Bunu çok bilemiyorum. Geçen sene değişti çünkü. Yani hedefimiz Haziran ayının sonuna kadar e, öğrencilerle eğitime devam etmek.